ishq ka rang safed.
Neden Vida'nın babası öldü mü yoksa? Ben yaşamıyor muyum?
Sen ne yaptın Viplav? Gidip Kamini ile evlen...
Ne oldu, niye sustun? Durmasana, sor Dhaani. Aklındaki her soruyu sor bana. Benim her şeye verecek bir cevabım var Dhaani. Sana neden evlendiğimi de anlatabilirim.
Ben bir şey duymak istemiyorum. Kendini aklayacaksan bunu başkasına yap.
Hadi git buradan. Bir kere daha sırtını dön bana Dhaani. Ama bu defa öylesine çekip gitme. Olabildiğince uzağa git. Uzağa git ki kader bizi bir daha bir araya getiremesin.
Gerekeni yapacağım Viplav. Kızıma iyi bir gelecek vermek için her şeyi yapmaya hazırım. Ama bu senin umurunda mı? Sana Vida'nın durumunu anlatmaya çalıştım. Sen telefonu kapattın. Hatalı olan kim, ben miyim? Niçin? Neden beni rahat bırakmıyorsun? Git buradan.
Tamam, gidiyorum.
Viplav dur bekle.
Yine ne istiyorsun Dhaani? Saniyeler önce bana git diyen sen değil miydin yoksa? Şimdi benden kalmamı istiyorsun.
Şey... Hastaneye gitmek için yardıma ihtiyacım var.
Yeni kocana seni almasını söylerim. Seni oraya o götürebilir.
Anlamak istemiyorsun Viplav. Bir an önce Vita'nın yanında olmam gerek. O parayı hastaneye ödemem gerekiyor. Viplav dur dinle. Viplav!
Bağırma Dhaani. Yeterince zayıf düştün, her an kendinden geçebilirsin. Arabayı getirmeye gidiyorum. Otur oraya. Dhaani otur. Ve bağırma.
Viplav neden her defasında her şeye karışıyor? Ne zaman Dhaani ve Vida için bir şey yapmaya çalışsam Viplav parasıyla ortaya çıkıp müdahale ediyor.
Yavaş, dikkat et.
İyi misin?
ishq ka rang safed.
Dhaani, ne oldu?
Yok bir şey.
Neyin var kızım? Neden aksıyorsun? Ha?
Ben iyiyim anne.
Söylesene kızım, ne oldu sana? Gel.
Otur.
Ayakların nasıl bu hale geldi senin?
Yaptığı şey övgüyü hak ediyor. Dhaani olağanüstü bir şey yaptı. Kızın öyle yürekli ki kor kömürün üstünde çıplak ayakla dans etti.
Kor kömür mü? Dhaani, Viplav neden bahsediyor?
Bunu aklım almıyor. Delirdin mi sen Dhaani?
Biricik kızının iyiliği için bunu göze alabilen bir annenin ayağı öpülür.
Anlamıyorum, buna ne gerek vardı Dhaani? Sana o parayı bulacağıma söz vermiştim değil mi? Neden bunu yaptın? Neden benim sözüme itimat etmedin?
Sen o parayı bulmaya çalışıyorsun. Dhaani para için kor ateş üstünde dans ediyor. Ama kimse benim Vida'nın babası olduğumu hatırlamıyor. Kızın o kadar gururlu ki hiç düşünmeden en ağır hataları bile yapar. Gerekirse bütün dünya ile konuşur ama ölür de benden yardım istemez.
Ben seni aradım Viplav ama sen...
Yeter Dhaani. Daha fazla konuşma.
Hayır Viplav. Dhaani doğruyu söylüyor.
Anne,
Sen farkında değilsin ama o seni defalarca aradı Viplav ama ne yaptıysa olmadı, sana ulaşamadı işte ve... Bunda onun hiçbir suçu yok. Biz sana ulaşmaya çalıştık.
Bizim sözümüze itimadın yoksa annemin telefonunu kontrol edebilirsin.
telefonumu otel odasında bırakıp çıkmıştım. Özür dilerim.
Dhaani, sen iyisin değil mi? Tedaviye ihtiyacın var mı? Doktor çağırayım mı?
Hayır, doktor gereğini yaptı. Ayaklarını tedavi etti, bandajladı. Merak edecek bir şey yok. Yakında bir şey kalmaz.
Doktor.
Vida'nın raporu mu?
Doktor.
Rapora göre Vida zehirlenmeye maruz kalmış. Görünüşe göre Vida dün zehirli bir şeyler yemiş.
Ne?
Zehir mi?
Zehir mi?
Henüz ne tür bir zehir bilmiyoruz ama öğreniriz.
Doktor, kızım iyi olacak mı?
Tedaviye cevap vermesi için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Dün ne yediğini bilseydik bu iyi olurdu. İşimizi çok kolaylaştırırdı.
Doktor bakın, dün biz ne yediysek onu yedi. Ağzına başka bir şey koymadı.
Bir sorun olsa biz de fenalaşırdık ama bana bir şey olmadı.
Evet, ben de iyiyim, bir şeyim yok. Vida'yı hasta eden ne olabilir ki?
E, Da- Dani?
Bu nasıl olabilir doktor?
Bakın, bildiğiniz ne varsa bana söyleseniz iyi olur. Tedavimize büyük katkı yapabilir.
Otur bir tanem, ayakta kalma.
Doktor!
Dani.
Ah,
Dikkat et. Yavaş.
Dani.
bunu aklım almıyor anne.
Benim de öyle. Ama doktorun dediğine göre bu gıda zehirlenmesi.
Anne.
Kızım sen otur. Ben gidip Vida'ya bakayım.
Dani. Sakin ol. Vida iyileşecek. Beni duydun değil mi? Vida iyi olacak dedin. Bana güven. Doktor da aynı şeyi söyledi. İyi olacak dedi ya. Vida tedaviye cevap veriyor. Ama sen kendini böyle bırakırsan o zaman... Bak. İyi düşün, hatırlamaya çalış. Dün Vida evde veya dışarıda sıra dışı bir şey yedi mi?
Ben de bunu anlamaya çalışıyorum. Ama aklıma bir şey gelmiyor. Düşünüyorum ama dün ne yedi, ne?
Tatlı belki ya da abur cubur gibi bir şey.
Gerçekten bir şey hatırlamıyorum. Dün ne yemiş olabilir ki böyle birden?
Efendim, Vida kendine geldi.
Dani, Dani, Dani dikkat et. Dani.
Anne.
Vida, canım kızım. Söyle bana nasıl oldun? Daha iyisin ya. Benim canım kızım.
Anne, iyiyim ben. Lütfen ağlama.
Hayır canım. Ağlamıyorum.
Baba?
Canım, nasıl hissediyorsun?
Düğünde çok eğleniyordum. Bitti mi yoksa? Yarın üçümüz birlikte dışarı çıkabiliriz, değil mi? Baba, sonunda annemle evlendin mi?
Evet canım. Annenle evlendim.
Canavar amca, Canavar amca, bir daha beni bırakıp bir yere gitme, olur mu?
Bırakmam. Her gün gelip seninle oynayacağım.
Lütfen efendim, dışarı çıkın lütfen. Hastanın dinlenmeye ihtiyacı var.
Evet, biz artık çıkalım. Vita canım, biz dışarıda bekliyor olacağız. Bir an önce iyileşmeye bak. Sana anlatacak çok şeyim var.
Artık bir babam var. Hemen iyileşeyim ki onunla da konuşayım. Değil mi baba?
Sen şimdi dinlen biraz.
Hı hı.
Görünüşe göre Vida dün zehirli bir şeyler yemiş. Ne yediğini bilseydik bu iyi olurdu. İşimizi kolaylaştırırdı.
Hıçkırık mı tuttu? Bekle, ben gidip sana su getireyim.
Hayır, ben kendim içerim.
Anne, bu dün Vida yanımdayken olmuştu. Birdenbire hıçkırmaya başladı. Güçlü bir hıçkırıktı, bir türlü bitmek bilmedi.
Evet, evet biliyorum çünkü su içmek için eve gelmişti.
Evet.
Ben iyi ki oradaydım. Tam bayılmak üzereyken onu tutmuştum. Kızım iyi misin?
Ben iyiyim anne.
Evdeki sudan olduğundan emin misin anne?
Evet, çünkü su içer içmez fenalaştı, bayılmak üzereydi. Düğün telaşı yüzünden öğünlerini atladığı için olmalı demiştim. Öyle düşündüm.
Bilmiyorum, belki de suda mikrop vardır anne. Filtreleri kontrol ediyor musunuz hiç?
Arada bir ediyoruz. Bilmiyorum.
Filtreler nerede?
Evin dışında, dükkanın önünde. Hemen gidip bir baksak mı acaba?
İyi olur.
Ben de geliyorum.
Hayır. Vida'nın sana ihtiyacı olabilir. Lütfen kızımızın yanından ayrılma Dani. Biz gidelim. Boş, bir de içine bakayım.
Dibinde biraz su var, hepsi bu. Burada sıra dışı bir şey yok. İçi boş.
Ah.
Bir saniye. Tanrım, ölü bir kertenkele. Bir de bu sudan içtiği için zehirlenmiş. Zavallıcık bu yüzden hastanelik olmuş. Ey Tanrım. Neden bu cihazları kontrol etmiyorlar?
Bu bizim de suçumuz Viplav. Düğün telaşı yüzünden Vida'yı ihmal ettik. Onunla ilgilenemedik.
Hayır, sizin suçunuz yok. Yani aklım almıyor. İçme suyu filtresinde nasıl kertenkele olur ki? Hayır, sizin bir suçunuz yok.
Viplav, hemen gidelim. Doktoru durumdan haberdar edelim. Hadi.
Reçeteyi bana verin. İlaçları ben alırım.
Parsiya.
Tamam efendim.
Hayırdır dostum? Sen neden buradasın?
Vida nasıl oldu?
Daha iyi. Bilinci açıldı ama... Neyse boş ver. Sen söyle, elindeki şey ne?
Bu mu? Zerdeçal töreninde çekilen fotoğraflar. Fotoğrafçı getirdi. Ben teslim aldım. Hastaneye getirip sana vereyim dedim.
Teşekkür ederim.
Sıkma canını, her şey yoluna girecek.
Evet.
Vida'nın dolaşım sistemini zehirden arındırmak bir gün alacaktır.
Neden ara sıra bayılıyor doktor?
Zehir vücudundaki bütün sinir uçlarına ulaştığı için bu da bayılmasına neden oluyor. Şu an her şey kontrol altında. Beni endişelendiren şey al yuvarların ne kadar zarar gördüğü. Hasar büyükse kan takviyesi gerekebilir.
Sorun değil doktor, yapalım.
Aa, kan grubu sıfır negatif. Eğer bu grupta biri varsa...
Elbette. O benim kızım, tabii ki kan grubumuz uyuşur. Ben sıfır negatifim. Benden kan alabilirsiniz doktor ama lütfen o çocuğu kurtarın hemen.
Hemşire hanım, hastamız için beyefendiden kan alacağız. Bir an önce hazırla lütfen.
Peki doktor.
Lütfen buyurun.
Buyurun.
Efendim, lütfen ona bir şeyler yedirin. Kan verdiği için halsiz düşecek.
Tamam.
Görünüşe göre Vida dün zehirli bir şeyler yemiş.
Sana ulaşmaya çalıştım Viplav ama...
Beni aradın ama telefonum kapalıydı Dhaani. Bana ulaşamadın değil mi? Telefonumu otel odasında unutmuşum. Çok özür dilerim.
Alo Kamini, Vita'nın durumu hiç iyi değil.
Kimsiniz? Alo? Üzgünüm. Seni duyamıyorum. Alo?
Kamini! O halde Kamini sesimi tanımıştı. Vita'nın iyi olmadığını duyar duymaz telefonda beni duymazdan gelmeyi tercih etti. Kamini niçin bu oyun oynadı? Sebebi ne olabilir? Kamini bunu niçin yapsın?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.